Avukat makbuzu kime keser? Özellikle karşı vekalet ücreti ile ilgili söyleyelim. Çok karıştırılıyor çünkü. Karşı vekalet ücretini davayı kazandı avukat veya icra takibi yaptı veya ikisini birlikte yaptı. İkisi aynı anda da söz konusu olabilir. Karşı taraftan alacağı vekalet ücreti kendi müvekkili değil. Kazandığı için karşı taraftan alacağı vekalet ücretinde pek çok düzenleme var. Geçmişten beri değişerek geldi. En son katma değer vergisi uygulama tebliğinde farklı bir düzenleme vardı. O da ortadan kalktı. Artık hiçbir tereddüt yok. Karşı taraf parayı ödeyen tarafa makbuzu düzenlemesi gerekiyor. Kendi müvekkiline düzenlememesi gerekiyor. Bu arada bu çok eleştiriye açık. Çünkü hizmet nedeniyle düzenlenen bir makbuzdan bahsediyoruz. Bu makbuzu ben karşı tarafa hizmet vermiyorum ki. Asıl hizmet veriyorsam müvekkilime hizmet veriyorum. Ama parayı da karşı taraftan tahsil ettiğim için vergi sisteminde bunu oturtmak çok zor olduğu için muhtemelen karşı tarafa düzenleneceği konusunda kanun hükmü var, tebliğ hükmü var. Dolayısıyla sıkıntı yaşamak istemiyorsanız karşı vekalet ücretinde makbuzu karşı tarafa düzenlemeniz gerekiyor. Parayı aldığımız tarafa icra yoluyla tahsil edildiyse de, banka yoluyla tahsil edildiyse de yine karşı tarafa makbuz düzenlenmesi gerekiyor. Karşı taraf eğer stopaj yapmakla yükümlüyse, örneğin bir şirketse stopajlı olarak kesecek, kendi müvekkilimiz öyle olmasa dahi.